Ramazan ayı 11 ayın sultanıdır. Zira Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir. Dolayısıyla değerini Kur'an'dan almaktadır bu ay. Kur'an indiği Ramazan ayını ayların sultanı yapmış. İndiği Kadir Gecesini ise 1000 aydan hayırlı kılmış. Dolayısıyla Kur'an indiği ay ve geceleri böyle mübarek kılıyorsa bu ayetler zihnimize, hayatımıza inerse nasıl olumlu etki yapacağını buradan kıyas edelim. Çünkü öğrenmediğimiz, hayatımıza tatbik etmediğimiz hiçbir ayet henüz bize nazil olmamış demektir. Hayatımıza taşıdığımız anda o ayet artık bize nazil olmuştur. Ramazan ayı kesinlikle sadece mideyi aç bırakma ayı değildir. Asıl oruç bütün bedene, uzuvlara oruç tutturmaktır. Yani dilimize, gözümüze, kulağımıza, zihnimize oruç tutturmaktır. Zira sadece mideyi aç bırakıp diğer uzuvlarla da kötü davranışlarda bulunan kişi kendini sadece aç ve susuz bırakmış demektir. Zira Efendimiz bir hadisinde nice oruç tutanlar vardır ki yanlarına sadece açlık ve susuzluk kalmıştır diye buyurmuştur. Bedenimiz oruçla sıhhat bulur. Nefsimiz oruçla terbiye olur. 11 ay boyunca hep yiyen ve içen midemize artık yeter dediğimiz, gerek bir yıl boyunca yıpranan bedeni bir ay dinlendirerek sıhhat bulması için, gerekse de maneviyatımıza yatırım yapma ayıdır Ramazan. Zira bu ayda midenin geriye çekilip aklın, kalbin, tefekkürün terakki yaptığı bir aydır. Çünkü bedende madde manaya hakim olursa manevi kapılar açılmaz. Ama maneviyat bedene hakim olursa güzel hakikatler ortaya çıkar. O yüzden oruç ile maddi bedenimizi geri plana itip maneviyatımızın kapılarını açmış oluyoruz. Dolayısıyla 11 ay boyunca paslanan kalbimizin, zihnimizin ve tarumar olmuş düşünce dünyamızın önü biraz da olsa açan manevi yüklü bir aydır Ramazan. Önümüzde helal yiyecekler olduğu halde Rabbim müsaade etmediği müddetçe sizi yemem deyip ciddi bir sabır eğitiminden geçme ayıdır. Oruç ile mümin adeta şöyle der: Ey Allah'ım, sadece ben haramlardan değil, senin emrin ile helallerden dahi yeri gelir, elimi eteğimi çekerim. Emrin baş göz üstüne deme ayıdır Ramazan. Caminin minarelerine "Ey oruç tut bizi" yazısı asılır. Zira orucun gerçek mahiyeti bizi tutmasıdır.
Nefislerimizi, arzularımızı dizginlemesidir. Bizi kendine getirmesidir. Orucumuz bizi tutmuyorsa, bizi bir önceki yıllara göre değiştirmiyorsa orucumuzu sorgulamalıyız. Zira Efendimiz buyuruyor ki, iki günü aynı olan ziyandadır. Dolayısıyla bu Ramazan ile bir önceki Ramazan arasında hayatımızda bir değişiklik yok ise iyice kendimizi sorgulamamıza fırsattır Ramazan. İnsanlara orucun hikmetini sorsak, ekserisi aç ve fakir insanların halini anlamak için oruç tutuyoruz der. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda orucun asıl hikmetinin bu olmadığını görüyoruz. Zira Bakara suresi 183. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Bu ayette gördüğümüz gibi orucun hikmeti takvaya ermemiz içindir. Yani günahlardan sakınmak içindir. Oruç fakirin halini anlamaya da vesile oluyor ama orucun asıl maksadı bu değildir. Takvaya erişmemizi istemesidir. Yoksa fakirin halini anlamak tek olmuş olsaydı fakir insana niye oruç farz kılınsın ki? İşte takvaya ulaşmamıza vesile olmaya çalışan bir aydır Ramazan. Ramazan ayı nefsin terbiyesi açısından muhteşem bir terbiye vasıtasıdır. Nefsin terbiyesine, nefsin ıslahına orucun ciddi manada katkısı vardır. Nefis kendini hep hür ve serbest hisseder. Canının istediği her şeyi yapmak ister. Dolayısıyla kontrol altına girmek istemez. Hele hele sınırlandırılmaktan hiç hoşlanmaz. Kutsi bir hadiste ifade edildiği gibi Allah nefse sorar, sen kimsin, ben kimim diye. Nefis, sen sensin, ben benim der. Allah bir süre nefsi ateşte yakar. Sonra Allah yine sorar. Cevap yine değişmez. Bu defalarca tekrarlanır. Her defasında cevap aynıdır. Sen sensin, ben benim der. Rabbimiz bu defa açlık ile imtihan eder. Soru yine yenilenir. Sen kimsin, ben kimim diye. Terbiye olunan nefis bu sefer der ki, Ya Rab, ben aciz, fakir bir kulunum. Sen ise benim Rabbimsin der ve ıslah olur. Nefis Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane kendine rububiyet istiyor. Ne kadar azap çektirilse de o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damar kırılır. İşte oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur ve kırar. Acizliğini, zayıflığını ona gösterir. Nefis terbiyesinde nefsin başını eğdiren ve inat damarını kıran reçete oruçtur.
Efendimiz bir gün Cebrail bana geldi ve dedi ki Ramazan'a eriştiği halde bir insan Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade etmemiş, öylece Ramazan'ı bitirmişse yazıklar olsun o kula, burnu yere sürtsün diye dua etti. Efendimizin bu duaya amin dediği bir aydır Ramazan. Efendimizin ümmetim Ramazan'ın faziletini tam olarak bilseydi bütün senenin Ramazan olmasını temenni ederlerdi. Allah'ın rahmetinin coştuğu her bir ibadete diğer aylara nazaran kat be kat sevabının verildiği kazançlı ve bereketli bir aydır. Sahurla berekete, oruçla sıhhate, Kur'an'la şifaya, teravihle huzura, zekatla kardeşliğe, itikafla özümüze eriştiğimiz bir aydır Ramazan. Öyleyse geliniz dilimizi, kalbimizi, tefekkür dünyamızı ve bütün hayatımızı Ramazan'ın ve orucun getirdiği güzelliklerle buluşturalım. Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve anlamaya her zamankinden daha fazla vakit ayıralım. Yıpranan gönül ve zihin dünyamızı Kur'an'ın nuruyla tamir edelim. Oruçlarımızı şuurla tutalım. Yalnız midemize değil, dilimize, elimize, gözümüze, gönlümüze, velhasıl bütün uzuvlarımıza bizleri tüm kötülüklerden koruyan bir oruç tutturalım.